Bugün için bir miting başvurusu yaptınız.
Tamam, reddettiniz. Biz de burada bir açıklama yapacağız sadece.
Abi reddettiniz derken biz reddetmedik onu.
Reddetme
Reddetmedik. Yani
Fark etmez
yetkisi bizde değil.
o konuda bir şeyimiz yok yani.
işte, siz valiliği temsilen burada olduğunuz için siz reddettiniz diyoruz. Siz yani size bireysel reddettiniz demiyoruz zaten.
Yani bugün burada açıklamaya izin vermeyecek.
Biz yorum makamı değiliz. Biz uygulama makamıyız. Vali talimat vermiş.
Hani bu soruyu bir daha müzakere de yapacağız.
Biz talimatı uygulamakla mükellefiz.
Sonrasında
Bizim sizinle bununla alakalı müzakere yapma yetkimiz dahi yok. Dava açarsınız, şikayetçi olursunuz. Bu sizin en doğal hakkınız zaten. Biz sürekli ben bunu tekrarlıyorum.
Biz de burada bir açıklama yaparız. Siz de en fazla ceza verebilirsiniz. Onu söylüyorum yani.
Evet.
Ben
Bunun
Açıklamamızın içeriğini beğenmezsiniz.
bakın.
açıklamanın şeyi budur.
Onu ceza yazarsınız.
Bakın ben anlatamadım şu.
Budur yani.
Bunun
Biz de
Geçinemiyoruz. Artık yeter. Emekten, halktan yana bütçe istiyoruz. Ekonomik kriz her geçen gün artarak devam ederken Erdoğan ve avelisi
Yaptığınız eylem kanunsuzdur. Davaların takdirde zor kullanacaktır. Polis konuşuyor. Eylem yapan gruba sesleniyorum.
Her şeye baskı. Ne kadar baskı, ne kadar zulüm. Hadi, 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 hadi arkadaşlar.
Kahrolsun faşist diktatörlük! Kahrolsun faşist diktatörlük!
Gruba sesleniyorum. Lütfen trafiği kapatmayın.
AKP yenilecek, direnen halklar kazanacak.
Gelerek halkın çektiği sıkıntılara yönelik olarak bir basın miting düzenlemek istedik. Ama maalesef son 1,5 yıldan fazladır yeni valinin gelmesiyle birlikte bu ilde sürekli, sürekli ayda bir ya da 15 günde bir eylem etkinlik yasakları geliyor ve bundan bizler de payımızı aldık. Mitingimize izin verilmedi. Bugün miting yapmak istediğimiz alanda bir basın açıklaması yapmak istedik. Pandemi nedeniyle izin vermedikleri mitingimizi Sanat Sokağı'nda basın açıklaması yapabilirsiniz diyorlar ama Seyit Rıza'da yapamazsınız. Pandeminin bununla ne alakası olduğunu bizler de hala anlayabilmiş değiliz. Bizler bu yasakları kınıyoruz. Buradaki insanlar sadece anayasadan kaynaklanan haklarını kullanmak istiyorlar. Şiddet olmadan, herhangi bir müdahale olmadan bizler fikirlerimizi, görüşlerimizi gerek siyasi partiler olsun, gerek bireyler olsun, gerek kurumlar olsun rahatça söyleyebilme hakkına sahibiz ve bu hakkı da kullanmak istiyoruz.
Omuz omuza, faşizme karşı omuz omuza.
TL'nin sürekli biçimde erimesi karşısında asgari ücret artışının emekçiler lehine somut bir karşılığı yoktur. Zira yüksek enflasyon ve TL'nin değer kaybının nerede duracağı belli değildir. Hal bu iken Erdoğan'ın cevabı sizin zamanınızda çalışanlara dolarla mı maaş veriyordunuz şeklinde olmuştur. Bu ifadeler gerçeği yansıtmadığı gibi adeta halkın aklıyla dalga geçildiğinin de açık göstergesidir. Yoksullaşma problemine karşın AKP iktidarı savaş ve talan bütçesinde ısrar ediyor. Temel tüketim maddelerine, gıdaya, kiralara, petrol ve doğalgaza gelen zamlar karşısında ücretlerin erimesi, asgari ücretin açlık sınırının altında olması, ekonomik krizin olumsuz etkilediği piyasa şartları, işçiler, emekçiler ve yoksul halk açısından hayatı yaşanmaz kılıyor. Hayatı saraydan ve onun yarattığı bir avuç yandaşın koşullarından ibaret sanan tek adam rejimi, 2022 yılı bütçesini de yine bu çete düzeninin çıkarlarını gözeterek oluşturmuş durumda. Bütçeden emekçilere ve yoksul halka zam ve vergiden başkaca bir şey düşünülmediği ortada. Ülkenin bütün gelirlerinin neredeyse tamamının peşkeş çekildiği, iktidar yanlısı şirketler için oluşturulan bütçe ülkeyi ekonomik çöküşe götürmektedir.
Bu şirketlere tanınan vergi afları, hazine garantili köprü, şehir hastanesi, yol ödemeleri, tercihli verilen ihaleler ile bir soygun düzeni oluşturulmuştur.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Soygun düzeni ile ülkenin bütün gelirleri ve hiç edilirken ormanlar, doğal alanlar, yaban hayatı sermayenin talanına terk edilmiştir. Tek adam rejiminin önemli unsurlarından olan KHK ve kayyumlar halka yönelik saldırıların ve antidemokratik uygulamaların bir aracı halindedir.
Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Hükümet istifa! Emekçilerin başında iktidarın sopası haline gelen bu argümanlar örgütlenme ve ifade özgürlüğü gibi en temel insan haklarını da işlevsiz hale getirmiştir.